Bir zamanlar, uzak diyarların derinliklerinde büyülü bir orman vardı. Ormanda devasa ağaçlar, rengarenk çiçekler ve neşeli kuşlar bulunurdu. Bu ormanda yaşayan sevimli hayvanların en sevileni, Minik Tavşan'dı. Minik Tavşan, ormanda gezmeyi ve yeni yerler keşfetmeyi çok severdi. Bir gün, ormanın derinliklerine doğru yola çıktı. Yürüdü, koştu, merakla etrafına bakındı. Gittikçe ormanın içine doğru ilerlerken, karşısına büyük bir göl çıktı. Gölde yüzen renkli balıklar ve suyun üzerinde dans eden ateş böcekleri vardı. Minik Tavşan, gölün kenarına oturdu ve suyun melodisini dinlemeye başladı. Uyumadan önce gökyüzündeki parıltılı yıldızları izlemeyi sevdiğini hatırladı. Gökyüzündeki yıldızlar, minik tavşana sıcak bir gülümsemeyle baktı. Minik tavşan, dedi bir yıldız, uyumadan önce gökyüzündeki yıldızları izlersen, en güzel rüyalar seni bulur. İyi geceler. Minik tavşan, yıldızlara minnettar bir şekilde gülümsedi. Sonra gölgeye doğru yürüdü, yumuşak bir yuva buldu ve huzurlu bir şekilde uyuyakaldı. O geceden sonra, her gece gökyüzündeki yıldızları izleyerek uykuya dalan minik tavşan, en güzel rüyaları görmeye başladı. Ve böylece minik tavşanın büyülü macerası ve huzur dolu uykuları hiç bitmedi. Siz de gözlerinizi kapatın ve yıldızların altında huzurlu bir uyku yaşayın. İyi geceler.